Arkadaşlar merhaba, Paraf Akademi'den Rabia Hoca ben. Kimyanın temel yasaları konusuyla devam ediyoruz. Kimyanın temel yasaları, temel kanunları. Toplam 3 tane temel yasa gelecek karşımıza. Bunlardan biri kütle korunumu yasası, biri sabit oranlar, biri katlı oranlar yasası olacak. Kütle korunumu yasasını bizim hayatımıza Lavoisier soktu arkadaşlar. Lavoisier, biliyorsunuz ki simya döneminde hiçbir şekilde terazi kullanılmıyordu, deney yapılmıyordu. Fakat yavaş yavaş yanma olayının açıklanmasıyla kimyaya geçiş yapmıştık. İşte bu süreçte de Lavoisier'in bir çalışması var. Bir tane cam bir kap alıyor arkadaşlar. İçine kalay koyuyor. Kalayın yanında da hava var. Havadaki oksijen var. Ağzını kapatıyor, tartıyor. Kütlesi m gram çıkıyor. Sonra ısıtıyor bunu. Isıttıktan sonra tekrardan tartıyor. Kütle yine m gram çıkıyor. Isıttığı zaman içeride bir kimyasal derişimin farkında. Çünkü kalay havadaki oksijenle tepkimeye giriyor ve bunu gözlemleyebiliyor. Fakat tepkime gerçekleştikten sonra hala kütlenin değişmediğini fark ediyor ve bunu fark ettiğinde de diyor ki aslında kimyasal olaylarda kütle korunumu vardır. Bunu tabii ki defalarca tekrarladıktan sonra ancak ve ancak net bir sonuca ulaşabiliyor. Yani girenlerin kütleleri her zaman ürünlerin kütlelerine eşittir. Yani bir kimyasal değişimde hiçbir zaman kütle kaybı yoktur. Buna kütle korunumu kanunu denir ve biz genel olarak da giren maddelerin ürünlere eşit olduğunu düşünüyoruz eğer girenlerin tamamı bittiyse. Ve kısacası tüm fiziksel ve kimyasal olaylarda toplam kütle korunur arkadaşlar. Şunu unutmayın, radyoaktif olaylarda kütle korunumu yoktur. Bu artık fizik öğretmeniniz anlatacak size bunu. Ama tüm fiziksel ve kimyasal olaylarda mutlaka kütle korunur. Şimdi bize bir sınav sorusu, ÖSYM sorusu olarak sorulmuş bir sorudan bahsedeceğim. Size burada deneyi anlatıyor. Deneyi bilerek yazmadım aslında başlangıç kısmına. Sözel olarak anlattım. Aklınızda kalır diye düşünüyorum. Zaten burada bakın kilit noktalar var. Lavoisier diyor. İsimlerini bilmeniz gerekiyordu. Kalay metalini iç hava dolu cam balona koyup ağzını kapatarak tartmayı sonra tekrardan ısıttıktan sonra beyaz bir toz oluştuğunu gözlemlemiş. Yani kimyasal değişim olduğunu gözlemlemiş ve tekrardan tartmış. Ve kütlenin değişmediğini görmüş. Kısaca kütle korunumu yasası ve devam ediyor. Proust diyor ki bir bileşiği oluşturan, bakın belirli bir bileşik diyor arkadaşlar. Bileşikten bahsettiği için eğer size bir karışım sorulursa, eğer bir alaşım sorulursa, eğer bir çözelti sorulursa bunun sabit oranından bahsedemiyorum.
Bileşen elementlerin bileşen kütle oranları her zaman sabittir diyor bize. Ve bu orana biz sabit oranlar kanunu diyeceğiz. Ne demek istedi? Şimdi parantez içinde bahsettiğimiz bir takım büyüklükler var burada. Elementlerin sembollerini yazarak karşılarına yazıyoruz. Yanlarında hiçbir birim bulunmuyor. Bunlar aslında bunların miktarlarıyla alakalı bir büyüklük. Mol kavramında daha detaylı olarak anlayacağız bunları. Ama şöyle yorumlayabilirsiniz şu level'da. Alüminyumun kütlesi 27 birimse kükürdün kütlesi 32 birimmiş gibi yorumlayabilirsiniz. Şimdi bakıyorum burada 2 alüminyum 3 kükürt alınmış. Molca birleşme oranı sorulduğu zaman bize sayıca oranını soruyor. Bu sayılar alt indis olarak yazılan sayılar, yani 2 ve 3. Bunları bu şekilde aldım ama tekrar sileceğim arkadaşlar. 2 alüminyuma 3 kükürt birleşmiş. Yani molca birleşme oranımız ne bizim? 2 alüminyuma 3 kükürt olduğuna göre 2 bölü 3. Atom ağırlıkları oranı dendiği zaman birer tanelerini ifade ediyor bize. Henüz molü anlatmadığım için tekrardan söylüyorum. Birer tane ifadesini kullanıyorum, mol ifadesini kullanmıyorum. O da bir alüminyum 27 birimse bir kükürt 32 birimdi. Kütlece birleşme oranına geldiğim zaman kütlece birleşme oranında 2 mol alüminyum kullandım, 3 mol kükürt kullandım. O zaman 2 çarpı 27 diyorum. Çünkü bir tanesi 27 idi. 3 kükürt kullandım. 3 çarpı 32 diyorum. Çünkü bir tanesi 32 idi. Sonuç olarak 9'a 16 buluyorum. Bu 9'a 16 oranı bize diyor ki alüminyumdan 9K kadar harcarsan kükürtten 16K harcamak zorundasın. Yani alüminyum ve kükürtten alüminyum sülfür oluşturmak istiyor isem alüminyumdan 9K harcamam gerekiyor, kükürtten 16K harcamam gerekiyor. İkisinin toplamı 25K ürün oluşturmuş oluyorum. Bu K'ya karşılık hangi sayı denk geliyorsa yerine koyarak bulabilirsiniz. Yani K 2 ise her birinin ikişer katını almanız gerekiyor. Zaten farkındaysanız doğru orantı var. Sabit oranlar kanunu, tekrardan söylüyorum, aslında bir elementin sayısı çarpı atom ağırlığı bölü diğer elementin sayısı çarpı atom ağırlığı. Elementin bakın alüminyum sülfürdü. 2 çarpı alüminyumun atom ağırlığı dedik. 3 çarpı kükürdün atom ağırlığı dedik. Bu da bizim kütlece birleşme oranımızı veriyor. Sabit oranlar kanunundan bahsedebilmek için elimde bileşik olmak zorunda. Eğer bir karışım varsa sabit orandan bahsedemiyorum. Örneğin hava, sabit orandan bahsedemem. Tuzlu su, sabit orandan bahsedemem. Şekerli su veya bir alaşım. Neden bahsedemem? Şöyle düşünün, burada belirli bir oran dahilinde birleşmek zorundalar diyoruz size.
Tuzlu sudan bahsedelim. Siz bir bardak suyun içine bir kaşık tuz da koysanız tuzlu sudur. 5 kaşık tuz da koysanız tuzlu sudur. Tuzlu su olması için bir miktar zorunluluğu yoktur. Bir oran zorunluluğu yoktur. Ama burada bileşiklerin bu şekilde bir araya gelmesi için bir miktar ve oran zorunluluğu vardır arkadaşlar. TYT kısmında sözel, AYT kısmında sayısal sorular bekleyin. Bilginiz olsun. Şimdi bize burada kütlece birleşme oranı sormuş. Aslında çok basit, artık biz öğrendik bunu. Demir 3 oksitti bunun adı arkadaşlar. Şimdi şöyle 2 mol demir kullanmışım sayıca. 3 mol oksijen kullanmışım. Mol ifadesini henüz kullanmaya çekiniyorsanız eğer 2 tane demir, 3 tane oksijen kullanmışım diyebilirsiniz. Bakın biz biraz önce 2 çarpı demirin atom ağırlığı dedik. Yani 2 çarpı o elementin atom ağırlığı bölü 3 çarpı oksijen olduğu için burada oksijenin atom ağırlığı diyorum. Sonra da sadeleştiriyorum. Neyle sadeleşir bunlar? 8'e sadeleşir. 8'e sadeleşirse burası 7 olur. 8'e sadeleşirse burası 2 olur. Şu ikiler de sadeleştikten sonra elimde kalan oran 7'ye 3'tür. Bu tarz grafikler karşımıza çıkacak. Bakın yine bir sınav sorusu. O yüzden bu grafiği aldık. Size burada bir denklem vermiş. Evet, hayır, biz henüz denklemleri görmedik ama yorumlayabiliriz. Bakın bu grafik oluşan X, Y'nin eklenen Y'nin kütlesine karşı değişimini ifade etmiş. Şimdi şu noktaya kadar X, Y oluşmaya devam ediyor. Şu noktadan sonra biz Y eklemeye devam etmişiz. Şurada Y var hala ortamda. Ama artık X, Y oluşmuyor. Neden oluşmuyor olabilir? Demek ki X bitmiştir burada. Yoksa ortamda Y olduğu için ürün oluşmaya devam ederdi. Peki şu nokta kaçı ifade ediyor bizim için? Her aralık birer tane diye görüyorum. Yanlış yapmıyorsam eğer, yanlış yorumlamıyorsam. X, Y'den 11 gramım var. Peki şuraya kadar Y'den ne kadar harcamışım? 4 gram harcamışım. Demek ki ikisinin toplamı 11'e eşit olmak zorunda olduğuna göre X'ten de 7 gram harcamış oluyorum. Peki devam ediyorum. X'in tamamı bittiğinde harcanan Y 4 gramdır. X'in tamamının bittiğini nereden anlıyorum? Artık ürün oluşmuyor arkadaşlar. Bence doğru. X'in tamamı bittiğinde harcanan Y 4 gramdır. Evet, 4 gram Y harcadık. Y'den 6 gram eklendiğinde 2 gramı artar demiş bize. Şimdi başlangıçtan itibaren soruyor. Böyle sorulara birazcık dikkat etmek lazım. Y'den diyor ki 6 gram eklerseniz 4 gramını harcayacaksınız ve aradaki fark, şu aradaki fark ne yapacak? 6 eksi 4 artacak. 2 gramı arttı arkadaşlar. Bu da doğru oldu. En fazla 11 gram XY oluşturduk. Bu da doğru. Başlangıçta 7 gram X vardır demiş bize. Zaten X tamamen bitmişti. Evet, bileşiğin içindeki X 7 gram olduğuna göre başlangıçtaki X de 7 gram olmalıdır.
XY bileşiğindeki X'in Y'ye kütlece birleşme oranı 4 bölü 7'dir demiş. Bakın çok bebek oyuncağı bir soru. 7 bölü 4 arkadaşlar. Tam tersi olacaktır tabii ki de. Yine bir sınav sorusu. XM, Y, N bileşiğindeki M ve N değerlerini bulabilmek için bakın M ve N değerlerinin gerçek değerlerini istiyor bizden. Tekrardan M çarpı X'in atom ağırlığı bölü N çarpı Y'nin atom ağırlığı eşittir kütlece birleşme oranı diyorum. Tekrardan söylüyorum, burada gerçek değer istiyor bizden, farkında olun. Bileşikteki X'in Y'ye kütlece yüzde miktarları. Yüzde miktarları bana bu oranları verir. Doğru yerde miyim? Hayır, doğru yerde değilim. Bakın bileşikteki X ve Y'nin kütlece yüzde miktarları bize kütlece birleşme oranını verir. Atom ağırlıkları oranı ya da atom kütlesi demesi gerekiyordu bize. Buna ihtiyacım var, buna da ihtiyacım var. Biz bunlarla M bölü N oranını bulabiliyoruz. Oran bulabiliyoruz. Ama bize diyor ki M ve N değerlerini bulun. Gerçek değerlerine geçmem için bunun bir molün ağırlığına da ihtiyacım var ki M ve N'nin gerçek değerlerine geçebileyim. Ve devam ediyorum. Eşit kütleli sorular çok gelecek karşınıza. Yani çok farklı ifadeler değil, çok takılarak çözmeyin. Sadece dikkatli olun istiyorum sizden. Mesela bize demiş ki eşit kütlede X ve Y alıyoruz, bileşik oluşturuyoruz. Burada grafiğin üzerinden her şeyi vermiş ama önce beraber yorumlayalım grafiği. 28 gram X ve Y'den almışız. X'in tamamı bitmiş. Nereden anlıyorum? Sıfıra gitmiş grafik. X, A, Y, B bileşiğimiz var bizim. Ve biz X'ten kaç gram harcamışız arkadaşlar? 28 gramın tamam bittiğine göre 28 gram. Y'den ne kadar harcamışız? 28 aldık. 12 artmış. Aradaki farkı harcamamız gerekiyor. 28 eksi 12'den Y'den de anladığım kadarıyla 16 gram harcamış oluyoruz. Y'den de 16 gram harcamış olduğumuza göre buradan kütlece birleşme oranlarını kullanarak A bölü B oranına geçebiliriz. Yani A çarpı X'in atom ağırlığı bölü B çarpı Y'nin atom ağırlığı. Atom ağırlıklarını şuradan aldım arkadaşlar bakın. Eşittir kütlece birleşme oranı 28 bölü 16. Buradan oran orantı kurarsanız eğer şuradan 2 gelir, şunlar gider. A'nın B'ye oranı 2 bölü 1 gelir. Yani A 2 ise B 1 olacaktır. O da B şıkkımız oluyor ve devam ediyorum. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor burada ifadelerde? X2 Y3 bileşiğinde demiş bize. X'in Y atomuna kütlece birleşme oranı 4 bölü 9. Bakın bu 4 bölü 9 oranı, yani 4K bölü 9K oranı bize bu bileşikteki birleşme oranlarını veriyor. Yani X'ten 4 alıyorsam Y'den ne kadar almam gerekiyormuş? 9. Bunlar onların sadece oranları ve gerçek değerleri değil. Eğer bizden X'in atom ağırlığını Y'nin atom ağırlığına oranını isterse bir orandan başka bir orana geçebilirim. Ama atom ağırlıklarını isterse birer taneleri için konuşmam gerekiyor. Yani burada X2 Y3 olduğuna göre 2 tane X4 olduğuna göre demem gerekiyor. Bir tane X2.
3 taneye 9 ise eğer 1 taneye 3. Atom ağırlıkları oranı ne olur arkadaşlar? 2 bölü 3. Peki farklı bir formül verirse aynı bileşiklerden oluşan? Yani atom ağırlıkları oranını buldunuz zaten. Burada da diyor ki 3 tane X al. 1x'im 2 gramdı. 3 tane X alırsam 3 çarpı 2'den 6. 1Y 3'tü. 5Y al diyor bana. 3 çarpı 5'ten 15 olacaktır. Sadeleştirme yapmak isterseniz eğer 5 ile sadeleşeceği için 2'ye, pardon 5 ile diyorum, 3 ile sadeleşeceği için 2'ye 5. Yani oranım 2K'ya 5K olacaktır kütle açısından. Bir dikkatim var burada. Diyor ki bize soruda eşit kütle şartı var ise büyük olan dikkate alınsın diyor. Yani fazla harcamanız gereken mutlaka ortamda olmalı demek istiyor arkadaşlar. Çünkü yetmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bakalım kükürt trioksit bileşiğinde eşit kütleli soruda ne yapacağız? Eşit kütleli soru diye başlamış sorumuz. Ben başlangıçta hiç böyle şeylere takılmıyorum. Buna da takılmıyorum. Eşit kütleli sorularda hep aynı şekilde çözüm yapıyorum. Beni ilgilendiren kütlece birleşme oranları. Bu kütlece birleşme oranı 2'ye 3 oranında, yani 2K'ya 3K birleşiyor anlamında kullanılıyor. Biliyorsunuz. Şimdi kükürt trioksit bileşiğimiz var. Kütlece birleşme oranı bize verilmiş. Bu alttaki sayıların bizimle artık hiçbir ilişkisi yok. Çünkü zaten o kadar kullanılanların oranları bize verilmiş. Ve bize diyor ki bu bileşiği oluşturmak için kükürtten 2K harcayacaksan oksijenden 3K harca diyor. Peki kükürtten 2K, oksijenden 3K harcarsam kaç K ürün oluştururum? 5K oluştururum. Evet, buraya kadar her şey iyi, hoş. Peki bize söylediği şu eşit kütleyi nasıl seçeceğim? Bize bir önceki sayfada dedi ki büyük olanı dikkate al. Ama biz yine de bir deneyelim. Eşit kütleyi biri kadar seçmek zorundayım. Yani biri artacak şekilde seçmek zorundayım. Ya 2K'ya 2K seçeceğim ya 3K'ya 3K seçeceğim. Şimdi kükürtten ve oksijenden 2K'ya 2K var dersem elimden. 2K'nın içinden 3K harcayamıyorum. Çünkü oksijenden 3K harcamam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor bu durumda? Yetmesi gerektiği için her ikisinden de fazla harcanan değer kadar seçiyorum. Yani bir önceki sayfada bize bunu anlatmaya çalışıyordu. Sonra 3K'dan 2K harcadım. K kadar kaldı. 3K'dan 3K harcadım. Bunlar harcandığı için eksi olarak gösterebilirsiniz. Bu bitti. Bizim hikayemiz şu arkadaşlar. Bunu bulduktan sonra o bize zaten K yerine ne yazmamız gerektiğini söyleyecek. Bakın bize diyor ki 30 gram kükürt trioksit var. Bu 5K neymiş arkadaşlar? 30. 5K 30 ise K ne olur bu durumda?
6. Size her ne soruyorsa K'yı yerine koyarak bulabilirsiniz. Mesela bize demiş ki K artan madde kaç gramdır? K kadardır. K'da 6 olduğuna göre 6 gramdır. Katlı oranlar kanunu. Katlı oranlar kanunu bizim hayatımıza sokan adam, siz onu atom modeliyle tanıdınız, John Dalton. Zaten atom modelinde de bir sürü hatırlarsanız hata vardı. Neredeyse en doğru noktası bu kanunlarıydı. Şimdi Dalton diyor ki aynı iki elementten, aynı tür iki elementten, mesela demir 3 oksit, demir 2 oksit. İkisinde de demir ve oksijen var. Aynı tür iki elementten oluşan farklı bileşiklerde birinin eşit, diğerinin değişen miktarları arasındaki oran katlı oranlar yasası. Katlı oranlar. Katlı oran diyelim şöyle. Şimdi ne yapıyorsunuz burada? Tam sayı değerine mi geçiyoruz? Basit sayısal değerler mi olması lazım? Böyle tanımlara takılmadan neye dikkat etmeniz gerekiyor onu söyleyeyim. Demirin katlı oranını arıyorsa eğer oksijenleri eşitlemeniz gerekiyor. Yani alt sayıları eşitliyorum. Demirin katlı oranını arıyorsa oksijenleri eşitliyorum. Eşitleyelim oksijenleri. Burada 3 oksijen var. Burada 1 oksijen var. Ya burayı 3'e böleceğim ya burayı 3 ile çarpacağım. Tam bilemediğim için burayı 3 ile çarptım. Demirlerin katlı oranı, bakın oksijenler eşitken tanımın bize söylediği şu. Tanım bize diyor ki aynı tür iki elementten oluşan birden fazla bileşikte elementlerden birinin eşitken diğerinin değişen miktarları arasındaki oran. Yani demirlerin arasındaki oran ne oldu arkadaşlar şu noktada? 2 bölü 3 oldu. 2 bölü 3. Oksijenlerin oranını istiyorsa eğer ne yapmam gerekiyor? Demiri eşitlemem gerekiyor. Demir birinci bileşikte 2 tane, ikinci bileşikte 1 tane. O zaman birinci bileşiği olduğu gibi alırken ikinci bileşiği 2 ile çarpıyorum. Peki devam ediyorum. Tanıma uyuyor mu? Demirler eşit, oksijenler arasındaki oran ne arkadaşlar? 3 bölü 2. Oranım 3 bölü 2. Farkındaysanız bunlar birbirine göre çarpmanı, birbirlerini çarpmaya göre tersi. Yani çarpımları her zaman 1. Yani bir oranı bulursanız eğer çarpmaya göre tersini alarak diğer orana geçebilirsiniz. Tabii buradaki oranlar, kütle oranları, şuraya küçük bir ünlem yapayım. Neyden bahsedeceğimi söyleyeyim. Burada 2 çarpı demirin atom ağırlığı bölü 3 çarpı demirin atom ağırlığı diyoruz ama demirler zaten eşit olduğu için sadeleşiyor. Yani mol oranı gibi göstermemize rağmen bu bir kütle oranıdır. Unutmayınız. Ve devam ediyorum. Burada biraz önce söylediğim şeyi söylemiş. Bir katlı oran x bölü y ise diğeri y bölü x'tir. Yani çarpımları her zaman 1. Kimin kime oranını sorduğunu unutmayın arkadaşlar. Bu bizim önemli. Kısa yolda şu karbon oranı diyelim. Karbon oranı neyi arıyorum? Karbon katlı oranı, hidrojen katlı oranı diyelim. Bunlardan çok soru yapacağımız için zaten arkadaşlar şimdilik minik minik kısa yollar vereceğim. Bakın katlı oran Soru karbonunkiler soruluyorsa bakın şununla şunu çarpıyorum. 4 çarpı 6 bölü 2 çarpı 10. Yani 24 bölü 20. 24 bölü 20'den ne gelecektir sonucumuz? 4 ile sadeleşir değil mi bu? 6 bölü 5. Hidrojenlerin katlı oranını soruyorsa eğer, hemen şurayı temizleyelim. Hidrojenlerin katlı oranı bizden isteniyorsa eğer, hidrojenleri böleceğim. 2 çarpı 10'dan 20 bölü 6 çarpı 4'ten 24. Zaten tersi çıkmak zorunda biliyorsunuz. 5 bölü 6 geliyor buradan da arkadaşlar. Böyle bir kısa yolumuz var. Ama emin olmak istiyorsanız biraz önce gösterdiğim yoldan da yapabilirsiniz tabii ki de. Şimdi katlı oranlarda neye dikkat etmem gerekiyor? Yasalar konusunda TYT'de sorumlu olduğunuz gibi AYT'de sorumlusunuz ve AYT'nin birçok soru tipini yapabilmeniz için tabii ki bunlara hakim olmanız gerekiyor. Bu ayrı. Bir de bunların çıkış şekilleri var. Katlı oranlar kanunu sözel kısımları genelde birinci kısımda, sayısal kısımları genelde ikinci kısımda çıkar diye bir söylentimiz var. Tabii ki ama sonuçta TYT'de her birinden sorumlu olduğunuz için hepsine hazırlıklı olmanız gerekiyor. Sözel kısımlarda neye dikkat etmeniz lazım? Katlı oran herkeste aranamıyor. En fazla iki tür element bulunsun diyor bize. Pardon, ne demek istiyor onu söyleyeyim. Mesela KClO3 ile KClO4 diyelim. Bunların arasında ben katlı oran arayamıyorum. Neden? 1, 2, 3 tür atom var. Ne kadar olmak zorunda? 2 tür olmak zorunda. Ve bu iki tür atom birbirlerinin aynısı olmak zorunda. Örneğin aynı elementlerden bir araya gelmiş olmak zorundalar diyor. Yani siz P4O10 ile NO2 arasında katlı oran arayamıyorsunuz. Neden? Birinde fosfor var, birinde azot var arkadaşlar. Amacım ne yapmak? Aynı tür atomlar arasında aramak. Devam ediyorum. Bileşiğin kaba formülleri aynı olmamalıdır demiş. Yani aslında burada kapalı olarak katlı oran asla 1'e eşit olamaz diyor. Ne demek istiyor? Mesela C2H4'te C3H6 sabit, şunları sadeleştirelim. 1'e 2, 1'e 2 verdi. Bakın basit formüllere aynı, kaba formüllere aynı. Bu nedenle ben bunların arasında yine katlı oran arayamıyorum. Örneğin en çok çıkan C6H6 organiğe de hakim olmadığımız için bu dönemlerde kafa karıştırıyor olabilir. C6H6, C2H2. Bakın sadeleştiriyorum 1'e 1, sadeleştiriyorum 1'e 1. Aslında bunlar basit formülleri aynı olduğu için ne yapamıyorum? Bunların arasında katlı oran arayamıyorum arkadaşlar.
Ve devam ediyorum. Mesela geçmiş seviyelerin bir sınav sorusu. Hangilerinde katlı oran kanununa uymaz demiş bize. Karbon, hidrojen, oksijen 3 tür atomlara uymaz. 1'e 2 sadeleştiriyorum. 1'e 2. Basit formülleri 1'e 2, 1'e 2 aynı uymaz. İki tür elementten oluşuyor. Basit formülleri 1'e 2, 1'e 3 farklı. Farklı olduğu için katlı oran arayabiliyorum. Uymazı sorduğu için 1 ve 2 dedim ve. Peki formül geçişleri varsa, formül geçişi varsa derken işte birinin formülü bu, diğerinin formülü sizce nedir gibi gibi sorular varken benim size tavsiyem tablo yapmanız. Tablo yapmanız da şöyle olacak arkadaşlar. Ben burada bir soru hazırladım size tabii, o yüzden hızlıca yazıyorum soruyu okumadan zaman kaybetmeyelim diye. Tablonuz şu. Nasıl olsa burada bir katlı oran var. Aynı tür elementten oluşan iki tane bileşiğiniz var. Birinci bileşik, ikinci bileşik diyorum. Burada ikisi de X ve Y'den oluştuğu için X ve Y olarak yazdım. Bunlar gerçek atomlar da verilebilir ama hep aynı tür atomlardan oluşacakları için düzeniniz bu şekilde olabilir. Şimdi bize diyor ki birinci bileşikteki X'in Y'ye kütlece birleşme oranı 4'e 9, ikinci bileşikte 2'ye 6. Birinci bileşiğin formülü X2, Y3 ise ikinci bileşiğin formülü nedir demiş bize. X, A, Y, B diyorum. Bilmiyorum çünkü. Ama X, Y'den oluşacağı kesin. Peki şimdi devam edelim. Bakın ne yapacağım? Bu her zaman çok düzgün sayılarla verilmeyecek ama her zaman bir oran bulacaksınız. Bakın 4'e 2 gelmiş. X'lerin arasındaki orana gidiyorum. 4'e 2. 4'e 2 gelmesi ne demek? Yarıya düşmüş demek. O zaman bu da yarıya düşecek. 2 yarıya düşerse ne olur? Demek ki A1'miş diyorum. Devam ediyorum. 9'a 3. 9'a 3 demek ne demek? 3'te 1'i demek. O zaman 6 da 3'te 1'i olan 2 ile karşılayacak değil mi? Yani formülüm neymiş arkadaşlar? X1, Y2'ymiş. O kadar basit bir şey yapıyorum ki. Buradaki x'in buradaki x arasındaki ilişkiyi alttakine sağlıyorum. Çünkü bunlar aynı elementlerden oluştuğu için, kütlece birleşme oranları verildiği için birbirlerini desteklemek zorundalar. Bir örnek daha yapalım beraber. Şimdi genelde sorular bu şekilde gelecek. Grafik üzerinden. Ama ben bu grafiğin üzerinde zorlanmak yerine size diyorum ki hemen şuraya tablo yapın. Tabloyu nereye yapalım? Yapalım şöyle. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz küçültüyorum. Hemen şu köşeye tablo yapacağız. Diyorum ki birinci bileşik, ikinci bileşik, ikisi de X ve Y'den oluşuyor. X ve Y. Şimdi birinci bileşikte kimin kütlesini kimin altına yazdığınız da burada çok önemli. Yok X'in karşısına Y gelebilir, bileşik gelebilir. Bakın birinci bileşikte X'ten 14 varmış, Y'den ne kadar varmış? 24. İkinci bileşikte X'ten 14 varmış, Y'den ne kadar varmış? 8. Birinci bileşiğin formülü neymiş arkadaşlar? X2, Y3. İkinci bileşiğin formülünü bilmiyorum. X'e yazdım. Altlarına AB yazmıyorum artık karışmasın diye. Boş bıraktım sadece oraları. Şimdi biraz önce yaptığımız her şeyi tekrardan yapacağız. Bakın 14'e 2 gelmiş. Bu da 14. Demek ki buraya da 2 gelecek.
24'e 8 gelmiş. Kaça bölmüşüm? Bunların arasında nasıl bir ilişki var ona bakalım. 24 ile 3 arasındaki ilişki 8'de 1'i. O zaman buraya da 8'de 1'i olan 1'i yazmam gerekiyor. Formülüm direkt x2y olacak arkadaşlar. Burada aralarındaki ilişkiyi sayılar birazcık kötü olursa eğer şu yönde de bulabilirsiniz. Yani 24'ten 8'e düşmüş, 3'te 1'ine düşmüş, 3'ten 1'e düşecek. Yani 3'te 1'ine düşecek de diyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, genel olarak kimyanın temel yasaları konusunun sonuna geldik. Kimyasal tepkimeler ve hesaplamalarla devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.